iki bin yirmi iki yılının en beğenilen kadın sinema oyuncusu ödülünü vermek üzere yirmi üçüncü dönem Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Ahsen Şimal Koçyiğit'i sahneye davet ediyorum.
iki bin yirmi iki yılının en beğenilen kadın sinema oyuncusu Farah Zeynep Abdullah.
Merhabalar. O bence çok hız kesiyor. Hemen me- merhaba demek istedim fotoğraftan önce. Ee, çok heyecanlıyım. Ee, gerçekten benim için öğrencilerin verdiği ödüller en değerli ödüller. Dolayısıyla çok teşekkür ediyorum. Çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum yeni fikirlere. O yüzden öğrencilerin fikirlerini e, duymak da çok istiyorum, görmeyi de çok seviyorum. Ayrıca e, müsaitseniz size söyleşiye gelmek de çok isterim. Çünkü Çünkü gerçekten ben bunu alacağım. Farah Zeynep abla yazıyor. Aa, orada da varım. Çok teşekkür ediyorum. Söyleşi de gerçekten güzel konuşacağımızı düşünüyorum. Şimdilik öpüyorum. Görüşene kadar. Hoşça kalın.
Evet. Kendisi başarıdan başarıya koştuğu için spor ayakkabıyla gelmiş. Ee, tebrik <laughs> ediyorum kendisini. <laughs> Harika bir oyuncusun ya gerçekten Farah.